Korkma kızım. Bu annemizi birkaç gün önce beslemede son anda fark etmiştik. Akşam olmak üzereydi. Yine buraya bol bol mamalar açtık. Şimdi karnını doyuruyoruz. Takip etmeye çalışacağım ama biraz ürkek. İnşallah yavruları buluruz. O da yeni doğum yapmış. Sanırım bir hafta 10 günlük yavruları var. Tahminim öyle. Önce bir karnını doyursun. Anne böyle bir yerden içeriye girdi. Ben de ah yavruları gördüm. Evet. İşte. İşte. Resmen yine yavruları bana gösterdi. Aferin. Şu an anne yemiyorlar. Ben buradan bir geçeyim. Tekrar kamerayı açacağım. Yavaş yavaş. Korkma kızım. Aferin benim kızıma. Bana havlamıyor, arkamda başka canlar gelmeye çalışıyor, onlara kızıyor. Bana kızsa zaten yavrularına getirmez. İşte aferin benim kızıma. Ne güzel bebişlerin var senin öyle. Şu an 4 tane görebiliyorum. Yerleri korunaklı, serin. Daha küçükler. Mama yiyemezler. Biz zaten anneye bol bol mamalarını yedekledik. Artık burada bakmaya devam edeceğiz. Biraz daha büyüdükten sonra gereken her şeyi yapacağız. İşte bugünkü misafirlerimiz de bunlar. Bu tombişler. Aferin benim kızıma. Hiç korkma artık. Şimdi ben çıkayım, diğer çocuklara yetişmeye çalışalım. Afiyet olsun bebişlere. Bebişlerimiz ağaç gölgelerine gelmişler. Yuvalarından çıkmışlar. Bu sıcakta haklılar da nereye sığınsınlar. Şimdi konservelerini açtık. Korkma korkma, gel. Gel. Güzelce bir mamalarını yesinler. Yine ağaç gölgesine mamalarını da yedekleyeceğiz. Anne de orada. O da diğer çocukları avlıyor tabii. Yavrularını koruyor, haklı. Hadi gelin bakalım. Gel ben çekileyim, rahat rahat yiyin. İşte anneleri de burada. Afiyet olsun. Annemizin konservesini doldurduk. Mamalarını yedekledik. Şimdi güzelce karnını doyuruyor. Ben sizlere bebişleri göstereyim. Onlar da buradalar. Bunlar da bir başka yağmur adamlar. Siz burada ne yapıyorsunuz bakalım? Ha? Yaramazlar. <laughs> Yuvanın içerisinde oyun oynuyorlar. Çok şükür sağlıkları da iyi. Tombik tombikler. Sen yenildin mi? Yaramazlar. Aferin size. Hadi oynayın bakalım. Yuvanın olduğu yer ağaç gölgesi, serin. İşte burada annemizin de mamaları var. Konservelerini de verdik. Siz daha küçüksünüz. Biraz büyüyün. Ondan sonra yersiniz. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bu bizim tek yavrumuz. Annesiyle birlikte yaşıyorlar. Biraz ileride kulübeler vardı. Orası sıcak olunca oradan kaçmışlar. Burada gölge otağı yapmıştık yedek. Siz buraya mı geldiniz kızım? Buraya mı geldiniz? İyi yaptınız. Ben şimdi sizin mamalarınızı buraya yedekleyeceğim artık. Tamam. Hadi bakalım. Sen burada mısın artık? Aferin benim çocuklarım. Akıllı bunlar, akıllı. Ben şimdi sana mama getireyim, tamam mı? Güzel çocuk. Bal kızımızın yanındayız. Konservelerini açtık. Mamalar yedeklendi. Sen niye oradan bakıyorsun atarlı? Benim uzaklaşmamı bekliyor. Ben şimdi biraz çekileyim, bal kızla oynayayım. Atarlı da gelsin mamasını yesin. Hadi gel. Ben çekiliyorum, gel. Ben şimdi biraz uzaklaştım. Bal kızımla oynuyorum. İşte Atarlı da geldi. Kaprisli çocuk. <laughs> Orada karnını doyuruyor. Ağaçların arkasında gölgede mamaları da var. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım, güzel kızım, bal kızım, bal kızım. Hadi bakalım. Aferin size. Burada da yine anne ve bebişlerimiz var. Onlardan iki tanesi burada şu an. Bu arkadaşları. Mamaları ve suları da yedekliyoruz. Bebişlerimiz de konservelerini yiyorlar. Doydu mu bebişler? Doydu mu güzel çocuk? Doydu, doydu mu? Hadi afiyet olsun. Bebişlerimize suları doldurduk. Taze taze içiyorlar. Etrafta gölet çok ancak yavrular inemedikleri için susuz kalıyorlar. İşte çok havada anormal sıcak. Sen de su içtin mi? Sen de içtin mi güzel çocuk? Yazın bu canlıların ilacı su. Mamalarını zaten yedirdik. Hadi için bakalım. Serin serin, aferin. Sen de içtin mi? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bunlar bizim yeni bebişlerimiz. Gölgede uyuyorlar. Anne sanırım yiyecek aramaya ya da su içmeye gitti. Biz şimdi mamalarını ve suları yedekliyoruz annelerinin. Bebişlerimize güzel baksın. İşte onların da gözleri yeni yeni açılmaya başladılar. Bunlar daha çok küçükler. Mama yiyemezler. O yüzden annelerini iyi besleyeceğiz. Yerleri de güzel, gölgedeler. Hadi yatın bakalım minnoşlar. Aferin size. Tamam tamam, korkmak yok. Tamam, yaramazlık da yok.
Bunlar bizim üç kardeşler. Anneleri de yanıma geldi şimdi. Aferin benim kızıma. Gölgeye gelmişler. Biz de bu gölge yerlere şimdi mamalarını ve sularını yedekleyeceğiz. Dostlar, sabah olmasına rağmen anormal sıcak. Yuvaların olduğu yerde de gölge çok az. Akıllı benim bebişlerim. Yerlerini <laughs> değiştirmişler. Dediğim gibi şimdi karınlarını doyuruyoruz. Hemen bu bölgeye mamalarını yedekleyeceğiz. Suları da getireceğiz. Hadi afiyet olsun. Siz yiyin, biz çalışalım. Aferin bebişlerime. Bebişlerimiz buradalar. Karınlarını doyurdular güzelce. Şimdi ağaç gölgelerinde dinlenme zamanı. Aferin benim tombişlerime. Buralara sularını yedekledik bu. Yine bu ağacın gölgesinde de mamaları var. Sakın bugün dışarı çıkmayın, tamam mı? Çok sıcak. Hasta olursunuz sonra. Hadi görüşürüz, biz kardeşlere gidiyoruz. <laughs> Yaramazlar. Çocuğumuzun arka bacağında yaralanma var. Başka sağlık durumunda bir sorun yok Allah'a şükür. Şimdi Adapazarı Rehabilitasyon Merkezi hekimlerimize teslim ediyoruz. Sağlığına kavuştuktan sonra tekrar yaşam alanına geri gelecek. İyileşeceksin, tamam mı? Hadi bakalım. Yine bizim mucize bebişimizin yanındayız. Bu buraların efendisi. Hep söylüyorum, bu inanılmaz bir bebiş. Gözleri açıldıktan sonra anne kayboldu. O zamandan bugüne kadar yaklaşık 20-25 gündür tek başına yaşıyor. Arkadaşlarla birlikte ve hayata tutundu. Şimdi konservesini yiyor. Hemen mamalarını, sularını yedekleyeceğiz. Değil mi benim güzel kızım? <laughs> Aferin. Hayatımda gördüğüm en mucize olay dostlar. Bu imkansız gibi görünen bir şeyi başardı bu bebiş. Aferin benim bebişime. Bugün Fransa'dan misafirlerimiz var. Önce hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk.
Sizleri bir tanıyalım.
Ben Mehmet, bu kızım Zümra, oğlum Batuhan, bu ufak oğlan Kenan, eşim Zernişan.
Hepiniz hoş geldiniz Zümra.
Hoş bulduk.
Biz şimdi Zümra kardeşimize bir tane bebiş vereceğiz.
Ha.
Annemiz burada. Yeni bebişleri oldu.
Yeni bebekler
Annemizin karnını doyurduk. Değil mi kızım? Değil mi kızım? İşte bebişlerimiz de burada. Gölgede yatıyorlar. Ben şimdi bir tanesini alayım. Biraz bebiş sevsinler.
Aha.
İşte daha bu bebişlerimiz 3-4 günlükler.
<laughs> Evet.
Çok küçükler.
Ana.
Kuzum ya.
Ben de tutacağım.
Tamam tabii ki.
Tamam Kenan, sen de tutabilirsin.
Sevebilirsiniz.
Hı?
Uy, benim canım yerim
İşte bir zamanlar sen de onlar gibi bebiştin.
Ya.
Ya ben böyle küçük
Hepimiz öyleydik.
Yani.
bebekleri büyüttüm biliyor musun? Kaç tane bebek büyüttüm.
Ya biraz da Kenan'a verelim mi Zümra?
Senin kadardım hem de Kenan.
He?
Kim havlıyor arka?
Kenan'a verelim mi biraz?
Büyük.
Heh.
<laughs> Büyükler annem, büyükler bunlar.
Ay Kenan tut bakayım eline.
Sıkı tut, sıkı tut, bir şey yapmaz.
Nasıl, güzel mi?
O senin gibi bebek.
Bir şey yapmaz ha. Bebek o Kenan.
Tamam
Hiçbir farkımız yok
Bak seni öpüyor.
kuzum.
gördüğün gibi.
Kokluyor.
Evet.
Evet.
<laughs> Bak
Tanımak
Seni o da.
buralar.
için mi?
Bakıyor
<laughs>
İşte
dost musun düşman mısın diye seni inceliyor.
Olsun. Heh.
Eğer böyle seversen.
çocuklarımızı böyle küçük yaşta eğer sevgiye
Evet.
Evet.
Tabii tabii.
alıştırırsak büyüyünce hepsi çok iyi birer insan olacağına eminiz.
Ben böyle çok büyüttüm. Çocukken böyle kedi köpek hep
Kenan görüyor musun? Bak.
Evet, gıdıklanıyor.
yavrularda hep büyütürdüm böyle yuvayla.
<laughs> Allah razı olsun, ne
Gel.
Bunlar da hep böyle büyüdü.
güzel.
Gel.
Annesinden uzaklaşmasın, kokusu gider anne.
Şimdi artık anneye verelim. Ben sizi yine bir sürü bebişlere götüreceğim şimdi.
Gel.
Anne üstüme
Hadi gel bakalım güzel çocuk.
Hadi bakayım. Al yani
Gel bakalım.
Ama annesi de o.
Hadi bakalım.
Annesi de bu.
Bak annesi o işte.
Annesi.
Hoppacık.
Aa, bak esas anneyi sevecek, anneyi bak.
İşte bu kadar. Hadi gölgede yat. Buradaki bebişlerimizin yanındayız.
Tamam. Evet, bir şey
Konservelerini verdik. Misafirlerimiz de sabırsızlıkla sevmek için bekliyorlar. Bitirdiler, tekrar araçtan getireceğiz.
geldi.
Ondan sonra kuru mamaları ve suları yedeklenecek. İşte bizim halimiz böyle. Mücadele devam ediyor.
Evet, çok güzel. Gerçekten kolay değil ya.
Bunlar bizim tombişler. Şimdi ben çok çok işimiz çok ağır ama işte bu bebişleri görünce de her şeyi unutuyoruz.
Gerçekten kolay değil ya. Evet. Evet, evet.
Tekrar ben konserve getireyim.
Anneleriymiş bu da bak.
Aa, belli.
Kenan Bey, neler hissediyorsun bakalım bebişle?
Gıdıklanmayı hissediyorum tırmaklarıyla.
<laughs> Gıdıklıyor değil mi? Bak o da çok mutlu.
Baksana.
Kuyruğunu sallıyorsa çok mutlu senin kucağında. Çok şekerler değil mi?
Hı. Alayım mı?
Yine burada da tombişimiz çok
Gel.
Beni çok sevdi.
rahat etti.
Çok sevdi, evet.
Ablasının kucağında.
Yalıyorlar. Bak siler mi abi?
Hiç inmek istemiyor. <laughs> Burnuna, ağzı bunu biraz mama ama olsun.
Tamam şeyle sileriz. Islak mendille. Olsun.
Üstüme param oldu.
<laughs> Islak burun.
Bir şey olmaz, değiştirirsin.
<laughs>
Uy, sinekler de üstüne girmiş.
Heh.
Ha?
Bir suyla baba hem sinek gelmiyor hem de suylanmıyorlar.
Nihayet şeyi oldu Zümra. Dileğin oldu. Ha?
İyi, güzel.
Oo, kuzum.
Burası ağaçlık ya.
Evet, burası serin çok şükür. Biz burada birkaç kez yavru büyüttük.
Burası güzel.
İşte öğrenenler de ya getirip bırakıyor ya anneler buraya getiriyor. İşte şimdi bebişlerimizin yoğurtlarını verdik. Önce güzelce bir yoğurt yesinler. Tabii kalsiyum ihtiyacını karşılıyor, bir de mikrop kırıcı. Dirençlerini artırıyor. Şimdi konservelerini vereceğiz. Delikanlı da bir taraftan sevmeye çalışıyor. Sular, mamalar hepsi yedeklendi. Bak nasıl yiyorlar, görüyor musun?
Acıkmışlar.
Evet. Hadi afiyet olsun bebişler. Benim bile canım çekti şu şıpırtıyı. <laughs>
Evlerden hiçbir şey bunlara veren bir şey olmuyor herhalde ki demek. Gelmeseniz vallahi demek acı olacaklar. Hepsinin yuvası da burada Zümra.
Misafirlerimizle birlikte yetimlerimizin yanındayız. Kulübelerimizin olduğu bölgedeyiz. Yoğurtlarını verdik. Yediler. Şimdi biraz burada kaldı. Onu bitirmeye çalışıyorlar. Ondan sonra konservelerini açacağız. İşte mamalar, sular bitmiş. Onları da tamamlayacağız. Değil mi güzellik? Hadi bitirin yoğurtlarınızı. Tamam tamam. Konserve geliyor. Bizden konserve istiyorlar, görüyorsunuz. Sen mamamı istiyorsun benden. Tamam, hemen açmaya başlayalım. Hadi afiyet olsun. Şimdi konservelerini verdik. Hadi bakalım. İki grupta tabaklarında karından doyuruyorlar. Ondan sonra tabii mamalar, sular. Dediğim gibi hepsini yedekleyeceğiz. Burada ağaç gölgelerinde yaşamaya devam ediyorlar. İşte bizim mücadelemiz böyle.
Bura güzelmiş. Bak o da orada kalmış.
Daha biz devam edeceğiz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Gerçekten.
Misafirlerimiz biraz sonra buradan ayrılacaklar. Bizim işimiz daha çok. Şehrin güney kısmına geçeceğiz. Amin. Amin cümlemizden.
Evet. Hangisini çağır?
Buradaki boncuklarımızın da konservelerini verdik. Karından doyurdular. Mamalar yedeklendi. Yine gölgeye şöyle sularını da yedekledik. Şimdi mamayı yuvanın içerisine alacağız. Siz de gölgede yatın. İnanın dostlar, dışarıda durulacak gibi değil. Anormal sıcak. Biz şöyle mamalarını, sularını hallettik. Buradan yolumuza devam ediyoruz. Hadi geçin bakalım. Güneşe çıkmayın. Görüşürüz. <laughs> Aferin bebişlere. Buradaki orman bebişlerimize de yoğurt koyduk. Sular, mamalar hepsi tazelendi, dolduruldu. Şimdi yoğurtlarını yesinler. Yanımızda konservelerimiz var. Onları da açacağız. Diğer su kaplarını da tamamlayacağız. Hadi afiyet olsun. Yağmur adamların yanındayız. Bize panik yaptırıyorlar bacaklarımızın arasında koşturarak. Bir an önce mama istiyorlar. Biz de konservelerini açtık. Yine açmaya devam ediyoruz. Önce bir karınlarını doyursunlar. Bizi bir rahat bıraksınlar. Ondan sonra sulara yedekleyeceğiz. Kınalımız burada. Yine bir tane çocuğumuz da oradan mama yemeye çalışıyor. Onlarınkini de vereceğiz hemen. Hadi afiyet olsun. Tombişler, doyurun karnınızı bakalım.
Yağmur adamlarımız konserveleri bitirdiler. Şimdi yoğurt verdik. Şıpır şıpır yoğurtlarını yiyorlar. Tekrar araçtan konserve getirdim. Onları ilave edeceğim. İşte diğer çocuklar burada. Anne içeride karnını doyuruyor. Bu çocuklarımızın da sularını, mamalarını verdik. Ümit Erdoğan, Seval ve Suat Postacı, Murat Çatır, Hanife ve Bülent Şeker, İbrahim Aydemir, Hülya Demir Akça, Gülüzar Yılmaz, Özgür Sayar, Binnaz Mercan, Ergün Karslı, Hasan Kaymak, Belma Apaydın, Hayrettin Başıbüyük, İdris Özdal, Nilgün Durdu ve baş harflerini gönderen SA adlı kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Bitter çikolatalarımızın yanındayız. Bir taraftan sular, mamalar taşınıyor. Birazını da biz getirdik burada. Mamalar her zamanki gibi bitmiş. Tabaklar boş. Şimdi hepsini dolduracağız. Hadi konservelerinizi de yiyin güzelce. Biz de suları, mamaları yedekleyelim. İşte afiyet olsun. Mamaları yedik mi mamaları? Hepsini bitirdik. Birazcık daha yoğurt vardı, onu da koyduk. Buraya kuru mamalar yedeklendi. Taze taze suları da var şimdi. Yoğurtları da yediler. Gölgede şöyle uyuyun bakalım. Biz sizin gibi uyuyamadık. Bizim daha bir sürü işimiz var. Yavrular bizleri bekliyor. Buradan hareket ediyoruz. Hadi görüşürüz.